Herkese merhaba, Yeliz ben. Videoma hoş geldiniz. İnşallah çok ama çok iyisinizdir. Evet, aklımdaki kişi, sevdiğim kişi bana neden adım atmıyor? Engel ne? Hiç adım atacak mı? Bizimle ilgili ne düşünüyor? Bir gelecek var mı? Bu tarzda bir açılım. 3 deste hazırladım. Mor gül, mavi gül ve kırmızı gül arasında odaklanıp seçin. Ve ben mor gülle başlıyorum. Mor gülü seçenler bakalım. Neden adım atmıyor sevdiğiniz kişi size? Evet, seninle yazışmayı seviyorum, chatleşmeyi seviyorum. İnternet üzerinden, telefon üzerinden. Seninle konuşmak bana iyi geliyor. Çok heyecanlı ve çok sır dolu buluyorum. Ve yakında daha fazlasını isteyeceğim. Seni daha yakından tanımak isteyeceğim. Umarım sen de bize bir şans verirsin. Bütün şartlara rağmen. Şimdi öncelikle burada eğer hiçbir şekilde iletişim yoksa kesinlikle bir iletişim içerisine girilecek. İlk etapta size internetten, yani sosyal medyadan veya WhatsApp'tan mesaj gelecek. Yazışma olacak ilk etapta. Daha sonra buluşma gerçekleşecek. İlk kartta verdi bunu. Evet ve hayatın suyu. Bakın bu arınmayı anlatır. Yani aslında şimdiye kadar evet arınması gereken durumlar varmış, engeller varmış. Bu kişi artık, aklınızdaki kişi artık arınmış. Veya hala arınmakta ama yakın zamanda arınacak ve size adım atmaya hazır olacak bu kişi. Ve artık net bir şekilde de duygularını ifade edecek. Yani şimdiye kadar net bir şekilde duygularını ifade edememiş. Muhtemelen duygularında emin değilmiş. Burada çünkü zaten hani sizden emin olmadığı belli. Daha yakından tanımak isteyeceği bir sürece geçecek size. Ya bakın yani burada hani daha aslında şu anda daha bir durağan noktada ama aslında aklında var. Yani kararı vermiş. Henüz bir adım yok. Net bir şekilde adım yok. Ama dediğim gibi adım gelecek. Burada bu kişiden size aklı karışık yine verdi haber geleceğini ve güneş kartı, inanmıyorum. Gerçekten mor desteği seçenler çok çok net verdi. Kesinlikle size o beklediğiniz adım gelecek. Evet, şimdiye kadar adım atmayışın nedeni az önce saydığım gibi bu kişinin hayatında arınması gereken ya da ruhunda arınması gereken durumlar varmış. Onlardan arınmış. Kafası sizinle ilgili çok karışık bu kişinin. Hala öyle. Fakat artık daha yakından tanımak istiyor. Onun için adımlar atacak. Buna değer diyecek. Çünkü burada evet kalbinde aşk var size karşı.
Ve bu aşkı artık en azından bu aşkı hissedebiliyor. Ama tam olarak duygularını netleştirmek için de size ihtiyacı olacak. Evet, yani son sınavları veriyor. Ve artık bir karar alacak bu kişi ve bu karardan dönüş yok. Ve bakın yine söylüyor, bir dönüşümü tamamlıyor bu kişi. Ve burada gizli bir bağdan bahsediyor. Ya bu kişinin bir böyle aslında hani sizin bilmediğiniz bir sırrı oldu. Hatta karanlık bir sırrı olabilir. Ya da çok gerçekten de hani öyle bir şey değilse bile aklınızdaki kişi çok ketum. İçinde yaşayan ve asla dışa vurmayan. Ben burada aslında sizi içten içe zaten hep sevdiğini görüyorum kartlarda. Ama bunu size hiçbir zaman açıklamamış. Ve şimdi evet hayatındaki düzeltmesi gerekenleri düzeltiyor. Artık dönüşü yok. Yani bu kişi geldiği zaman ciddi adımlarla gelecek. Yani ilk etapta kendisi ciddi olduğunu bilmiyor. Ama dönüşü yok. Artık size geldikten sonra ayrılık olmayacak o insanla. Çünkü bir dönüşüm evet tamamlanmış ve başarılı bir şekilde tamamlanmış. Bu da zaten son sınavları anlatıyor ve dediğim gibi bakın bu kişi bir şeyleri arkasında bırakıp geliyor size. Denge. Çünkü hayatında artık evet denge kurmuş. Ve wow, bolluk bereket. Yani mor deste net bir şekilde verdi. Bu insan size adım atacak. Evet. Açılımınız çok güzeldi mor desteği seçenler. Evrenin ve bütün hayrına olacak şekilde dilerim ki her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Söyleyecek çok bir şey bırakmadı. Çok güzel verdi çünkü. Mavi desteğe bakalım. Mavi desteği seçenler, sizin mesajınız ne? Burada da özgürleşmek var. Hayatımda beni olumsuz etkileyen her şeyden, bana iyi gelmeyen her şeyden artık özgürleşiyorum. Artık bardağın boş tarafını değil, dolu tarafını görmek istiyorum. Her şeye daha farklı gözlerle bakıyorum. <coughs> Özür dilerim. Daha pozitif düşünmeye başladım ve hayatıma sadece olumlu olanları çekmek istiyorum. Bunu senin de yapman gerekiyor diyor. Yani burada mor gülü seçenlerde, sizlerde de adım atmayışın nedeni net bir şekilde hayatında bağımlı olduğu, bağlı olduğu durumlar olması. Zorlu bir hayatı olduğu, hayatından mutlu olmadığı net bir şekilde belli ve özgürleşmek istiyor bu kişi ki şu anda özgürleşmekte. Evet, öğrenme. Yani ve o çok olumlu değişiklikler olacak diyor. Öğrenme sürecindeymiş, öğrencilik sürecinde, yani bu hayat dersleriyle ilgili. Ve gerçekten de artık hani bir kere burada evreni öğrenmiş, hayatı öğrenmiş bu kişi. Ve şimdi olumlu değişiklikler olacak onun hayatında.
Ve artık bir denge kurmayı başaracak. Zaten aslında bu kişinin de siz şimdiye kadar aklındaymışsınız ama sizi hayatında tam olarak nereye yerleştireceğini bilememiş bu kişi. Bu kişinin hayatı hani gerçekten de böyle öyle bir hayatı var ki bu kişinin. Her an bütün dengeler bozulabilir. Fakat tam bir yaşam ustasından bahsediyor. Aslında zorlu hayat şartlarından büyük bir şeyler başarmış bir insan bu kişi. Ve artık başarmış ve başardıktan sonra da şimdi ayakları yere sağlam bastığı için hayatına iyi gelmeyen insanları da çıkaracak son sınavlar olarak. Ve şimdiye kadar adım atmayışın nedeni de bu. Kendini güvende hissetmeme, başarma istekleri, zirveler, yani gelmek istediği bir kendine zirve olarak belirlediği hedefler, oralara ulaşmak, dediğim gibi sorumlulukları, bağımlı olduğu durumlar, bağlı olduğu durumlar ve hep ertelemiş bir şeyleri. Çünkü yine söylüyor bakın, hayatı oldukça karmaşık. Özellikle aile hayatı da karmaşık olabilir bu kişinin. Ya da evli, belki evliydi ya da bir ilişkisi vardı, karmaşık, karmik bir ilişki belki. Ve şimdi özgürleştiği durum bu da olabilir. Şu anda boşanma aşamasında olabilir veya gerçek yüzlerini öğrendiği, gerçekleri öğrendiği, yani karmik bir ilişkisi olabilir, hayat dersleri aldığı. Ama burada evet güzel değişiklik olacak, başaracak, hayatında bazı dengeleri kurmayı başaracak. O yüzden de bir erteleme var. Özellikle sizin için belirli bir zaman var. Veya evli değilse hayatı ya da hayatında biri varsa o kişiden ayrılmak. Ama hayatında biri varsa da bir şekilde o kişiden kurtulamıyor. O da karmik. Ve bir böyle hani o kişi dönüp dolaşıp o kişiyle birleşme söz konusu. Fakat artık iyice çıkmaza girmiş, özgürleşmesi gerektiğinin farkında ve ayrılacak. Ama eğer hayatında hiç kimse yoksa aile hayatında karmaşıklık var. Aile hayatında sorumlulukları var. Ve burada bu sorumluluklardan ötürü bazı çıkmazlar ya bak yani maddi olarak onlarla ilgilenmek durumunda bu kişi ve bunun için uğraşmış. Belki aile hayatında hatta kullanılıyor olabilir. Ya da sağlık. Yani belki bazı sağlık sıkıntıları vardı ve şu anda özgürleşmek, belki sağlığına kavuşuyor. Bu da olabilir.
Ve evet, bu kişi sizin ruh eşiniz. Çok büyük özlem, size karşı da çok büyük özlemi var. Bu kişi sizin çok farkınızda. Wow, evet, yani gerçekten de aslında şu ana kadar da hep böyle kalbinde saklamış, kalbinde yaşatmış sizi. Ve güveneceği insanlara çok ihtiyacı var. Bu kişi büyük hayat derslerinden geçmiş bir kişi. Ve bazı çocukluk travmaları da var burada. Ama onun da artık böyle hani diğer yarısına, size kavuşmaya çok ihtiyacı var. Büyük özlem var. Ve burada diyor ki sizin zaten bir ruh eşi sözleşmeniz var. İkiz alev, çift ruh veya ruh eşi sözleşmeniz var. Zaten birbirinize aitsiniz. Ve bir ruhsal yolculuk bu. Ve artık Mart ve Haziran ayı arasında bir kutlama olacak sizin için. Birlikte bir kutlama yapacaksınız. Birleşeceksiniz. Çok güzel verdi. Evet, bakın bu da yine özgürleşmektir, serbest bırakmaktır ve arkada bir sürü mezar var. Yani onun artık gömdüğü ve serbest bıraktığı birçok durum var. Özgürleşiyor bu kişi ve şu an bugüne kadar da iletişime geçemeyişinin nedeni bu. Tam anlamıyla bu. Ve sadık kalpler çok güzel çıktı. Ve burada baykuşlar da var. Yani aslında sizin de onun da kalbiniz birbirinize hep sadık kalmış. Bu en güzel mesaj bence. Hep sadıkmış. Zaten ruh eşisiniz. İkiz alev, çift ruh. Yani ve sizin bir zamanınız var. O zaman geldiğinde kavuşacaksınız. Ve burada diyor ki 3. ay ile 6. ay arasında diyor. <coughs> Pardon. Mavi gül açılımınız çok güzeldi. Evrenin ve bütün hayrına olacak şekilde dilerim ki her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Ve kırmızı gülle devam edelim. Kırmızı gülü seçenler. Bakalım. Umarım size de çok güzel çıkar. Mor ve mavi çok güzel çıktı. Aklınızdaki kişi sizi neden aramıyor? Oh, üzgünüm. Ben de sana verebileceğimden daha fazlasını gördüğün için. Benimle ne yazık ki sağlam bir ilişki mümkün değil. Lütfen bu durumu böyle kabul et. Ve kendinle barış. Eğer bunu yaparsan en çok kendine yardım edersin diyor. Kendine iyilik edersin diyor. Devam bakalım. Burada evet, yani artık hani Ayrılığı aramak. Ama bu durum düzelecek diyor. Bakın, evet. Şimdi burada kırmızı gül. Oh, bu kart beni çok rahatlattı. Kırmızı gülü seçenler. Bunu böyle düşünüyor olabilir sevdiğiniz kişi ve farklı olduğunuzu düşünüyor olabilir. Geçmişte hatta bir şeyler yaşanmış olabilir aranızda. Olumsuz şeyler. Belki şu an niyet ettiğiniz eski sevgiliniz ve sizi terk etti. Böyle bir cümle kurarak, yani sağlam bir ilişki istemiyorum diyerek bir ayrılık söz konusu oldu. Ya da belki platoniksiniz ve sizi istemedi, reddetti. Çünkü bu kişi bağlanmak istemiyor, ciddi bir ilişki istemiyor. İsteklerinizi karşılayamayacağını düşünüyor. Ya da belki de şu anki durum bu. Ama bu durum düzelecek. Bu böyle kalmayacak. Devam bakalım. Kupa onlusu verdi. Bu durum düzelecek, hem de çok güzel bir şekilde düzelecek. Aile hayatı verdi. Devam bakalım. Bu kişi size doğru geliyor artık. Net. Çok net. Şu ilk iki kart gerçekten beni çok endişelendirdi ama burada net bir şekilde artık bu kişi, bakın bu durum düzeliyor diyor ve nereye ait olduğunu biliyor. Bu kişi size doğru geliyor. Ve bu dileğiniz kabul olacak. Sağlam adımlarla geliyor. Sağlam tekliflerle geliyor. Evet, bu kişi zamanında ciddi bir ilişki istememiş. Şimdi ciddi bir ilişki istiyor ve ciddi adımlarla, ciddi tekliflerle gelecek bu kişi size. Ve geçmişin artık geçmişin iskeleti ve o, evet, burada uzun bir süre söz konusu. Yani özellikle sonbahar verdi ya da sonbahardan daha önce olabilir. Belki bu 2 yıl önceki sonbahar da olabilir. Çünkü burada salyangoz temposu var. Bu kişi aslında bekar olmayı seven bir kişi. Bakın hani yani o yüzden burada diyor üzgünüm ben ciddi bir ilişki başlayamam. Bu kişi yalnız kalmak istiyor. Bu kişi ciddi bir ilişki başlamak istemiyor. Çünkü bu kişinin yükleri var. Başarmak istedikleri var. Zirveye gelme isteği var. Anda yaşayan, gününü gün eden bir insan olarak veriyor o insanı. Ve burada artık hani aslında sonbahardan beri de bir dönüşüm olduğunu söylüyor. Şimdi artık o yüzden de bir zaman, yani bu kişi artık bu durumdan tamamen dönüşmekte ve çıkmakta. Uzun süren bu sürecin artık dönüşümü tamamladıktan sonra hızlı bir şekilde de yükselişi söz konusu. Yani bu kişi hala bir dönüşüm içerisinde olabilir ama bu dönüşüm tamamlandıktan sonra mucizevi değişiklikler olacak sizin için. Burada net bir şekilde birleşme verdi. Şimdi şöyle bir şey de olabilir burada. Eğer sevdiğiniz kişinin hayatında biri varsa Ve bu kişi o yüzden sizinle ciddi bir ilişki başlayamıyorsa, bu da mümkün. Bu kişiyle ayrılmak da söz konusu. Yani burada artık o kişiden ayrılıp size doğru gelmesi söz konusu. Bu da mümkün. Şimdiye kadar adım atmayışın nedeni ama temelinde bağlanmak istemeyişi. Bunu çok net verdi. Ve evet hani aslında evet ciddi bir ilişkisi yok bu kişinin. Evliyse bile yani kendini evli gibi hisseden bir insan değil. Kibir, yani bu kişinin şimdiye kadar evet adım atmayışının nedeni kibir. Kibirli bir insan olduğu net. Çünkü burada hani söyledikleri ve davranışları bu kadar uzun sürmesi, evet bir dönüşüm içerisinde bu kişi tamamen kibiri kırması gerekiyor. Ve kibir kolay kırılabilen bir durum değil. Oldukça kibir çalıştırıyor. Kibirli bir insan şimdiye kadar o yüzden adım atmamış ya da şu anda o yüzden iletişim yok aranızda. Burada biraz daha sabır söz konusu. Evet, her şey birden olacak. An meselesi. Şimdi de yaşamak gerekiyor. Bu sizin de şimdi de anda yaşamanız gerekiyor. Değişiklikler olacak. Evet, bu değişiklik her an olabilir. Ama yine de biraz da enerjilere bağlı. Sizin çalıştırdığınız enerjiye bağlı. Kendi enerjisine de bağlı. Sizin de daha olumlu enerjiler çalıştırmanız gerekiyor ki bu durum olumlu bir şekilde artık düzelsin. Ama burada net bir şekilde dediğim gibi yani artık hani pusulası sizi gösteriyor. Her an gelebilir diyor. Her an bir mucize olabilir ve bu kişi size hatta ciddi bir teklifle gelecek ya da ciddi bir ilişki başlama isteğiyle gelecek ve hatta bu insanla da evet bolluk bereket içinde bir evliliğiniz olacağını da veriyor kartlar. Ama burada her ne kadar an kartı varsa da eğer siz anda kalmayı başaramazsanız hakikaten biraz uzayabilecek bir süreçten bahsediyor. Burada çünkü enerjiler çok önemli çıktı. Artık zaman kaybetmeyin ve anda yaşayın diyor. Ve bilincin de artık değişmesi, bilincin de gelişmesi ve mutluluğu tutup bırakmak istemeyişi. Ama kibiri yenmek, evet. Ama eninde sonunda mutlu son diyor. Happy happy. Çok güzeldi. Burası biraz daha komplike. Çünkü burada hani kibirden ötürü birleşme yok. Hani diğer iki destelerde aslında hayatlarındaki bazı olumsuz nedenlerden ötürü adım atamıyordu. Ama burada tamamen bu kişinin aşka bakış açısı, ilişkilere bakış açısı ve o durumda çalıştırdığı kibir ve bunu yenecek. Bu kişi bunu yenecek.
Yendikten sonra da bu kişi gelecek size ve mutlu son dediğim gibi. Evet, kırmızı gülü seçenler, sizin de açılımınız böyleydi. Neyse ki mutlu sonlu. Çok sevindim. Üçü de güzel çıktı. Evrenin ve bütün hayrına olacak şekilde dilerim ki her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Hoşçakalın.